Herkese yeniden merhaba. Bu videoda TYT Biyoloji ders notlarındaki 11. hafta testi ile devam ediyoruz. Ve bu 11. hafta testine başlayalım. Şimdi 11. hafta testinde genel olarak konularımız eşeysiz üreme gibi, yani hücre bölünmeleri ve eşeysiz üreme ile ilgili sorulardan oluşmuş durumda. Şimdi bunları çözeceğiz. Birinci sorumuz. Çok hücreli canlılarda eşeysiz üreme çeşitlerinden hangileri görünebilir? Bölünerek üremeyi sadece tek hücreli canlılarda görüyoruz. O yüzden bunu eliyorum. Tomurcuklanma ile üreme tek hücrelilerde de görülür, çok hücrelilerde de görülür. Çok hücreli örneğimiz hidra olabilir mesela. O yüzden bu olacak. Sporla üremede yine mesela mantarlarda, eğrelti otlarında görebildiğimiz bir üreme şekli ve onlar çok hücrelidir. Bu yüzden onlarda da olacak ve cevabım D olmuş oldu. İkinci sorudayım. Aşağıdaki ifadelerden hangisi eşeysiz üremenin genel özelliklerinden biri değildir? Döllenme gerçekleşmez. Bu zaten temel kuralıdır. Kanıttır aslında üremenin eşeysiz olduğunu. O yüzden bu olacak. Değişen çevre koşullarına dayanıklı yavrular oluşur. Bu yanlıştır. Tam tersi dayanıksız yavrular oluşur denmesi gerekiyor. Çünkü genetik maddeyle ilgili mutasyon olmadığı sürece bir değişiklik olmuyor. Bu durumda çevre şartları değiştiğinde canlıyı çevre şartları gibi değişen hale getiremiyor. Yani canlının vücudunda genler sabit, değişmiyor ama ortam değişiyor. Bu durumda dayanıksızlığa yol açıyor. Bu yüzden B yanlış olacak. Diğerlerine bakalım. Tek ya da çok hücreli canlılarda eşeysiz üreme görebiliriz. İşte tek hücreli örneği bakteri, çok hücreli örneği ya da deniz yıldızı gibi. Eşeyli üremeye göre daha hızlı gerçekleşir. Bir kere burada eş bulma sorunu yoktur. Bu bile bir hız katar aslında. O yüzden eşeysiz üreme daha hızlıdır ve bu bir avantajdır hatta eşeyli üremeye göre. Temelinde de mitoz bölünme vardır. Evet, her ne kadar bazı çeşitlerine mayoz görsem de genel anlamda eşeysiz üreme mitoz bölünmeyle olan bir üreme şekli. Bu durumda cevap zaten çıkmıştı ve B demiştik. 3'teyim. Aşağıdaki canlılardan hangisinde sporla üreme görülmez? Tohumsuz bitkiler, mesela eğrelti otu, sporla ürerler. Cıvık mantarlarda sporla üreme vardır. Alglerin bazılarında sporla üreme vardır. Küf mantarlarında vardır ama bira mayası tomurcuklanma ile üreyen bir canlıdır. Bu yüzden cevabım E olmuş oldu. 4 değil. Amip, bakteri ve öglana gibi tek hücreli canlılarda görülen eşeysiz üreme çeşidi hangisidir? Bunların hepsi tek hücreli ise bu üç canlının da üremesi, ortak olan üremesi bölünerek üremedir. O zaman cevabım direkt bölünerek üreme olacak. Cevabım çıktı. Diğerleri ortak değil çünkü bu üç canlı diğerlerinden herhangi birini zaten yapmıyor. Tek üreme şekilleri bölünerek üreme. 5'teyim. Tomurcuklanma ile üreme ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Bazı tek ve çok hücreli canlılarda görülür.
Bu doğrudur. Tek örneği bira mayası, çok örneği hidra olduğu gibi. Çok hücreli canlılarda oluşan tomurcuk farklılaşarak ana canlının minyatürünü oluşturur. Evet, tomurcuk mitoz bölünmelerle oluşturduktan sonra hücrelerde bir hücre farklılaşması meydana gelir ve bu şekilde minik bir hidrayı oluşturmuş olur. Ya da işte minik bir hangi canlıysa onun minyatürünü. Temelinde döllenme ve mitoz vardır. Direkt yanlış. Evet, mitoz vardır ama döllenme asla olamaz. Çünkü döllenme eşeyli üremenin özelliğidir. Bir tomurcuklanma üremede asla görülemez. Cevap C ama diğerlerini de açıklamak istiyorum. Yavru canlı ana canlıdan ayrılabileceği gibi beraber de yaşayabilirler. Evet, yavru canlı isterse kopmaz, birlikte yaşar bir koloni oluştururlar ya da ayrılır gider tek başına kendi kolonisini de oluşturabilir. Tomurcuklanma üreme prokaryotlarda görülmez. Çünkü prokaryotlar sadece bölünerek üreme yapabilirler. 6'dayım. Prokaryotlarda görülen bölünerek üreme mitoz olarak isimlendirilemez. Buna göre hücre bölünmesine mitoz bölünme denilmemesinin temel sebebi olayların hangilerinin eksikliği olabilir? Şimdi mitoz bölünmede bildiğimiz bazı önemli olaylar var. İşte iğ ipliklerinin oluşması, kromozomların belirginleşmesi, profaz, metafaz, anafaz, telofaz gibi evrelerin oluşumu. Biz prokaryotlarda bunun hiçbirini görmüyoruz. Görmediğimiz için bunu mitoz olarak da isimlendiremiyorum. DNA'nın eşlenmesi vardır. Her ikisinde de görülecektir. Burada bir farklılık yok ama iğ ipliği oluşumundan bahsetmiyorum. Çünkü iğ ipliği diye bir yapı yok zaten prokaryotlarda. O yüzden bir kere bu bir eksiklik olacak. Boğumlanma eksikliği diye bir şey yok. Çünkü bakterilerin her ne kadar hücre duvarı olsa da peptidoglikan selüloz gibi sert bir yapı değil, yumuşak bir yapı ve hücre çeperinin boğumlanmasına izin verir. Bu yüzden de bölünerek üremesi sırasında hücre çeperinde bir boğumlanma görülüyor bakterilerde. Bu nedenle de boğumlanmada bir eksiklik olmayacak ve cevabım B olmuş oldu. 7'deyim. 2N eşittir 20 kromozomlu bir hücrenin mayoz bölünmesi sırasında gerçekleşen evrelerin kromozom sayıları ile ilgili hangileri doğrudur? Metafaz 1 evresindeki kromozom sayısı anafaz 2 evresindeki kromozom sayısına eşittir. Şimdi bu hücrem 20 kromozomluysa metafaz 1'inde de 20 kromozom olacaktır. Anafaz 2'ye geldiğimde ise şimdi metafaz 1'den sonra yani mayoz 1 tamamlandığında kromozom sayısı 10'a düşecektir. Yani artık mayoz 2'ye başlayan hücrem 10 kromozomlu. Anafaz 2'ye gelindiğinde ise bu 10 kromozom kardeş kromatitlerine ayrılacak. 10 kromatit bir tarafa, diğer 10 kromatit bir tarafa gidecek. Artık o noktadan sonra oluşan o kromatitleri biz kromozom olarak sayacağız. O yüzden 10 kromatit burada, 10 kromatit burada, toplamda 20 tane kromatit ve yeni adlarıyla 20 tane kromozom olacak. O zaman anafaz 2'de de 20 kromozom olacak. Yani bu Doğru. 2. Anafaz 1 aşamasındaki kromozom sayısı. Nedir anafaz 1? Homolog kromozomların ayrıldığı evredir. Burada kromozom sayısında bir değişiklik olmaz. Bu yüzden 20 kromozom olacak. Metafaz 1 evresinin 2 katıdır demiş. Metafaz 1 anafaz 1'den bir önceki evredir ve anafaz 1 ile metafaz 1 arasında herhangi bir kromozom sayısı farklılığı yoktur. Bu da 20. Burada önem vermeniz gereken şey şu. Anafaz 2'de kromozom sayısı bir önceki evreye göre 2 katı olur ama bu kural anafaz 1 için geçerli değil. Yani bu iki katına çıkma olayını biz sadece kardeş kromatit ayrılması durumlarında görüyoruz. Homolog kromozom ayrılmasında böyle bir durum olmuyor. O yüzden bu yanlış oldu. İki katı değil, eşittir olması gerekiyordu. Anafaz 2 evresindeki kromozom sayısı. Onun zaten 20 olduğunu bulmuştuk. Metafaz 2 evresindeki kromozom sayısının 2 katıdır. Zaten işte burada olay değişiyordu. Anafaz 2'de bir kromozom sayısı fazlalığı var ve bir önceki evrenin 2 katı. Yani metafaz 2'de 10 kromozom var. Anafaz 2'de bu 10 kromozom kardeş kromatitlerine ayrıldığı için bir iki katına çıkma görülüyordu. Yani metafaz 2'de 10. Dolayısıyla ne olmuş oldu? Gerçekten de 2 katı olmuş oldu. 3 doğru ve cevabımız da D olmuş oldu. 8. sorudayım. Canlı vücudunda görülebilen hücre çeşitlerinin hangileri mayoz bölünme geçiren ya da mayoz bölünme sonucu oluşmuş bir hücre değildir? Yumurta ana hücresi insanlarda yumurta hücresinin üretimini sağlayan bir üreme ana hücresidir. Yani bu mayoz bölünme geçirebilen bir hücredir. Ha, pardon, yanlış işaretledim. Olmayanı soruyor. Yani bu gitti. Bu olabilen bir hücre. Yumurtalık hücresi bir vücut hücresidir. Yani bunun karaciğer hücresinden, deri hücresinden bir farkı yok. O yüzden ne mayoz yapan ne de mayoz sonucu oluşan bir hücredir. İki şıklarım da olmalı. Yumurta hücresi ise bir üreme hücresidir ve mayoz sonucu oluşacaktır. Bu yüzden cevabım B olmuş oldu. 9'dayım. Mayoz bölünmenin gerçekleşmesi sırasında görülen olaylardan hangileri her mayoz bölünmede görülür? Her mayoz bölünmenin profaz 1 aşamasına geldiğimde kromozomların yan yana geldiğini görürüm. Yani tetrat oluştuğunu görürüm. Sonra bu tetrat arasında sinapsis olur. O zaman sinapsis de her seferinde görürüm. Ama sinapsis halindeyken parça değişimini yani crossing over'ı görmek zorunda değilim. Bu zorunlu değil. Ama anafaz bir aşamasına geldiğimde homolog kromozom ayrılması mayozda mutlaka olmak zorundadır. Bu yüzden cevabım E olmuş oldu. 10. sorudayım. 2n eşittir 8 kromozomlu bir hücrenin mayoz bölünmesi sırasında aşağıdaki evrelerden hangisi gözlenmez diye sormuşum. Şimdi burada 2n eşittir 8 kromozomluysa bu hücre, mayoz 1'inde 8 kromozom, mayoz 2'sinde 4 kromozom olduğunu düşünmem gerekiyor. Şimdi A şıkkına bakıyorum. 8 tane kromozomun çifter çifter böyle ayrıldığını görüyorum. Burada bir homolog kromozom ayrılması var. O zaman Bu aşama anafaz 1 evresine aittir ve yani bu görülecek. B'ye geliyorum, 4 kromozom var. Demin ne dedim? Mayoz 2'de 4 kromozom olur dedim. Mayoz 2'nin metafaz 2 aşamasında 4 tane kromozomu yan yana görürüm. O yüzden bunu da gözleyebiliyorum. C'ye geldim. C ise zaten B'nin hemen devamı. Yani metafaz 2'den sonraki anafaz 2 aşaması. Kardeş kromatit ayrılması görülmüştür. Bu da olur. D'ye geldiğimde ise 4 kromozomu çiftler halinde görüyorum. Böyle bir evre yok. Bu ancak 4 kromozomlu bir hücrenin anafaz birine ait olabilir. Yani 4 kromozom bir hücre mayoz geçiriyorsa ben böyle bir evre görebilirim. O yüzden bu yanlıştır. E'ye de bakalım. E'de ise şöyle baktığımız zaman çifter çifter yan yana dizilen 8 tane kromozom görüyorum. Bu görüntüyü metafaz 1 aşamasında görürüm. O yüzden E'de doğru olmuş oldu. 11'deyim. Aşağıdakilerden hangisi mayoz bölünmenin özelliklerinden biri değildir? Mayoz bölünme hayat boyu devam eder demiş. Direkt yanlış. Hayat boyu değil. Kadınlarda menopoz, erkeklerde andropoz şeklinde final yani bitiş noktası var. Sonsuza kadar mayoz bölünme yapmaya devam etmiyoruz. O yüzden cevabım A. Diğerlerine de bakalım. Mayoz bölünme genetik çeşitlilik sağlar. Zaten bu amacıdır. Mayoz bölünme sonucu kromozom sayısı yarıya inmiş 4 hücre oluşur. Doğru. Yarıya iner yani. Bu olay üreme hücrelerinin üretimini sağlar. Yumurta sperm bir üreme hücresidir. Ve iki kez mitotik evre dediğimiz aşama vardır. Yani iki kez sitokinez yapılır. Bu da doğrudur ve cevabım A olmuş oldu. 12'deyim. 2n eşittir 44 kromozomu bir hücrenin art arda 4 mitoz 1 mayoz geçirmesi sonucu hücre sayısı ve bu hücrelerin kromozom sayısı hangisinde? Formülüm 2 üzeri n çarpı 4 aslında. N buradaki mitoz sayısı 2 üzeri 4, 16 tane hücrem sadece mitozların tamamlanmasıyla oluşuyor. Sonra bu 16 hücrenin her biri bir mayoz bölünme yaparak toplamda 64 tane hücre oluşturacak. O zaman hücre sayım ne oldu? 64 oldu. Bunların kromozom sayısı ise başlangıç kromozom sayısının yarısı kadar, yani 22 olmuş oldu. 13'teyim. Aşağıdaki canlılardan hangisinde görülen eşeysiz üreme mitoz bölünme ile sağlanmaz? Bitkilerde vejetatif üreme vardır ve burada mitoz bölünme yapılır. Solucanlarda rejenerasyonlu üreme vardır ve burada mitoz yapılır. Amipte bölünerek üreme vardır ve burada mitoz yapılır. Maya hücresinde tomurcuklanma ile üreme vardır ve burada mitoz yapılır. Ama bakteri prokaryot olduğu için bir mitoz bölünme kelimesinden bahsedemem. Onun için ikiye bölünme ya da bölünerek üreme adını veriyoruz.
14'teyim. Aşağıda eğrelti otlarına görülen metagenez olayı şematize edilmiş. Buna göre 1, 2, 3 olaylarıyla ilgili hangisi yanlıştır? Şimdi bakalım. Birinci olaya bakalım. 2N kromozomlu saprofitten N kromozomlu spor olmuş. Kromozom sayısı yarıya inmiş. Demek ki 1 mayoz bölünmedir. 2'ye bakıyorum. N kromozomlu spordan N kromozomlu gametofit. Kromozom sayısı değişmediğine göre burası da mitoz bölünmedir. 3'e bakıyorum. N kromozomlu gametofitten N kromozomlu yumurta. Yine kromozom sayısı değişmemiş. O zaman bu da mitozdur. Sonra burada yazmamış ama gene de anlatayım. Yumurta ve sperm birleştiğine göre burası döllenme olacaktır. Şimdi bakalım 1 mayoz bölünmedir. Evet, bunu açıkladık. B 2 ve 3 mitoz bölünmedir. 2 ve 3 bakıyoruz. Evet, mitoz bölünmedir. C 2 sporun çok hücreli hale gelmesini sağlar. 2 N kromozomlu bir spor hücresinin çimlenerek bir gametofit oluşumu hali ve çok hücreli hale geçirir. Bu da doğrudur. D. Gametofitlerin birbirinden farklı olmasının temel nedeni 2'dir. Şimdi gametofitler birbirinden farklıdır çünkü sporlar birbirinden farklıdır. Spor niye birbirinden farklı? O da mayoz bölünmeden kaynaklanır. Yani 2 değil 1 olmalıydı. Cevabım bu durumda D olmuş oldu. E'ye de bakıyorum. Bir sonucu üretilen sporların döllenme yeteneği yoktur. Hiçbir şekilde zaten sporun döllenme yeteneği yoktur. Spor zaten döllenmeyen bir üreme hücresidir ve cevabım zaten D olarak çıkmıştı. 15'teyim. Yavrularını sadece eşeysiz olarak oluşturabilen bir canlıda olayların hangileri kesinlikle görülmez? Şimdi sadece eşeysizse kesinlikle görülmez diyor. O zaman bu canlı mitoz bölünme yapıyor olabilir. Çünkü eşeysiz üremede mitoz bölünme var. Mayoz bölünme de yapıyor olabilir. Çünkü bazı eşeysiz üreme çeşitlerine mayoz bölünme olabiliyor. Ama döllenme kesinlikle görülmez. Çünkü artık döllenmeden bahsediyorsam o zaman ben eşeyli üremeden bahsetmiş olurum. Bu yüzden de hiçbir şekilde döllenme olmayacaktır ve cevabım C olmuş oldu. 16'dayım. Mayoz bölünme yapan bir hücrede olaylarının görüldüğü bilindiğine göre bu hücrenin aşağıdaki evrelerden hangisini tamamladığı kesindir. Şimdi crossing over yaptıysa profaz 1'i tamamlamıştır. İğ ipliklerini oluşturduysa profaz 1, sinapsis yaptıysa profaz 1 zaten ne olmuştur? Tamamlanmıştır. O zaman demek ki cevabım D şıkkı profaz 1 olacak. 17. Spor ile üreyen bir canlının hayat döngüsünde olaylarından hangileri görülebilir? Spor ile üreyen bir canlı metagenez yapıyordur. Ve metagenez yapan canlı da mayoz da görülür, döllenme de görülür, mitoz da. Yani hepsini ben artık görebilirim.
18'deyim. Mayoz bölünme yapan bir hücrede sırasıyla DNA miktarı ve kromozom sayısının iki katına çıktığı evreler hangisi? DNA miktarı DNA eşlenmesiyle iki katına çıkar ve DNA eşlenmesi interfazın S aşamasında görülür. O zaman ilki S olacak. Cevap zaten çıktı. Kromozom sayısının iki katına çıkması ise ancak kardeş kromatit ayrılmasıyla mümkündür ve kardeş kromatit ayrılmasında biz anafaz 2'de görürüz. O yüzden cevabım E olmuş oldu. 19'dayım. Mitoz ve mayoz bölünme için hangisi ortaktır? Üremede görev almaları ortaktır. Mayoz zaten direkt üremede görev alır. Mitoz da canlının ve yaptığı şekle göre üreme olabilir. O yüzden cevabım A. Diğerlerine bakıyorum. Yarıya inme sadece mayozdur. Genetik çeşitlilik sağlanması sadece mayozdur. Hayat boyu devam etmesi mitoz bölünmedir. Bir bölünme sonucu 4 hücre oluşması ise mayoz bölünmenin özelliğidir. Son soruya geldim. Eşeysiz üreme temelinde mitoz bölümü olan bir üreme şeklidir. Bu durum eşeysiz üreyen canlılar için olaylarının hangileriyle sonuçlanır? Temelinde mitoz bölümü varsa genetik çeşitlilik sağlanmaz. Evet, bu buna yol açar. Değişen çevre şartlarına karşı uyum yeteneği azdır. Evet, işte değişiklik olmaması onun bünyesinin sabit kalmasına yol açıyor. Bu da doğrudur. Evrime katkı sağlamaz. Evet, çünkü yine çeşitlilik olmadığı için evrime bir katkısı yoktur. Bu durumda cevabım E olmuş oldu. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Böylelikle 11. hafta testini de tamamlamış olduk. Bu test eşeysiz üreme konusu ağırlıklı bir testti zaten. Şimdi artık bir sonraki testte ne yapıyoruz? Tarama testine geçiyoruz. Bir sonraki testte tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.